Bu şartlarda et alınır mı hiç? Ha, siz söyleyin. Etin, kıymanın kilosu olmuş dört yüz lira.
Alamıyoruz. Et fiyatları çok pahalı.
Geçtiğimiz aylarda ard arda yapılan zamlardan sonra kırmızı et yüzde elli olarak artmıştı. Bir süredir yüksek seyreden kırmızı etteki zamlar duruldu. Duruldu gibi görünse de vatandaş kırmızı et alırken dertli. Bir haneye giren etin kilosu azalırken ödenen rakamlar sürekli değişiyor. Bursa Kasaplar Odası Başkanı Muhsin Yıldız et fiyatlarına ilişkin açıklama yaptı. Sadece kasapların değil esnafın da fiyatları arttırdığını belirtti.
Yemek fiyatlarının çok yüksek olduğu belli. Vatandaşın dışarıda yemek yemede şikayetleri var. Yani bunları görüyoruz. Biz etin kilosunu üç yüz liraya veriyoruz lokantacıya. Lokantacı yüz gram eti yüz liraya veriyor. Yani bin liraya satıyor. Yüzde üç yüz var.
Üreticilerse bu durumun normal seyrinde olduğunu söylüyor.
Bayağıdır zam yok. Ee, Kurban Bayramı'ndan sonra iki defa zam geldi. Fazla bir zam gelmedi. Danada sıkıntı var biraz. Kuzuda pek sıkıntı yok.
Dış piyasadaki fiyatların değişiminden dolayı vatandaş dertli. Ancak esnaf gelir gider tablosuna baktığında satın aldıkları ete fiyat farkı ekleyerek müşteriyle buluşturuyor. Çünkü artan enflasyon karşısında kasaya giren para yeterli miktarda olmuyor.
Etin fiyatı artışı yoktur. Bakın et hemen hemen beş altı aydır aynı fiyatlarda seyrediyor. Onun için ama lokantalarda her ay bir fiyatlar değişiyor.
Vatandaş fiyatları yüksek olarak görüyor tabii. Gelirine göre harcama yapıyor. Onun için tabii yüksek görüyorlar haklı olarak.
Haftada bir iki defa alıyorum. Ama şu anki yalnız yani kendi ülkemize bakmayalım yani. Bütün dünyaya baktığın zaman Covid on dokuzdan sonra hayat normale dönmedi. Yalnız et fiyatlarında değil yani. Araba fiyatlarından tut, giyim fiyatlarından tut, seyahattan tut, turizmden tut, konuttan tut. Hepsi böyle yani.
Şimdi çok zamlandı. Alıyoruz yani. Bir kilo alıyorsan iki yüz elli gram alıyorsun şimdi.
Normal buluyorum ya. Ya şu an her şey arttığı için et fiyatları da gayet normal yani. Çok yüksek değil çünkü ülkede yüksek bir enflasyon var. Alıştık diyebiliriz yani fiyatlara.